Ben bir şey anlatacaktım.
Anlat.
Şimdi 2017'de askerdeydim Kıbrıs'ta. Uygunsuz bir yerde yakalandık biz ilk çarşı izinde. Neyse, orada bir olay yaptık. Komutan bizi yanına çağırdı. Dedi sizin askerini uzatırım ama dedi uzatmayacağım. Siz mülayim çocuklara benziyorsunuz. Size dedi bir ceza vereceğim dedi. İki tane karınca verdi bana. Ama şey atom karınca büyük yani. Dedi siz dedi bunu bir hafta zimmetliyorum bakacaksınız. Google'dan bakıyoruz karınca ne yer ne içer.
Ulan çok güzel görev ya.
Ben bu cezayı alana kadar kahvaltıya gitmiyordum. Sırf bir hafta boyunca kahvaltıda reçel almak için karıncaya <laughs> sabahları erken kalkıyordum.
İki tane karınca mı, adam başı bir karınca mı?
İki tane bende, iki tane onda. Sordum niye komutana dedi. Onların da bir seks hayatı var dedi.
Komutan mükemmel adammış lan.
Aynen. Ondan sonra içtimaya gidiyorum, karıncayla gidiyorum. Tuvalete gidiyorum, karıncayla gidiyorum. Nöbete gidiyorum, karıncayla gidiyorum. Yani 3 sene babaannem baktım ben felçli. Bu kadar zorlandım hatırlamıyorum. Psikolojim bozuldu.
Niye?
Önceden karıncaları görünce basıyordum. Bundan sonra şimdi basamıyorum da. Kumam gibi oldu ya karıncalar.